Türkiye Omurilik Felçliler Derneği tarafından yapılan kampanya kapsamında temin edilen akülü tekerlekli sandalyeler sahiplerini buldu. Dernek Başkanı Ramazan Baş ve Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in eşi Fulya Terim'in katılımıyla ihtiyaç sahiplerine akülü tekerlekli sandalyeler teslim edildi. Ataköy'deki dernekte gerçekleştirilen teslim törenine eski sandalyeleriyle gelen yürüme engelli vatandaşlar yeni tekerlekli sandalyeleriyle evlerine döndü.
Verdin mi? Tamam, onlar gelir alırlar. Devam toplamaya kapakları. Sağ ol, Allah razı olsun.
Yürüme engelli on iki yaşındaki Fatma Demir de akülü tekerlekli sandalyesine kavuştuğu için çok mutlu olduğunu söyledi.
Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği tarafından bugün seksen tane yürüme engelli vatandaşa tekerlekli sandalye hediye edildi. Bir tanesi de şu anda yanımızdaki Fatma. Duygularını alalım Fatma, nasılsın?
Bugün çok mutluyum çünkü e, bütün engeller engel özgürlüğüne kavuştular. Hiç kimsenin hiç kimseye yardım olmadan gezebiliyorlar artık. Çok mutluyum.
Sen daha önce tekerlekli sandalyen var mıydı peki?
Vardı ama bana çok büyük geliyordu. Omurilik Felçlileri Derneği sayesinde bana küçük bir enge, e, tekerlekli sandalye verdiler. O yüzden daha rahat.
Ve akülü bu.
Evet.
Akülü sandalyelerin teslim töreninde Fulya Terim'e ise yılın annesi ödülü verildi. Terim, insanların hayalini gerçekleştirmek için böyle bir organizasyon içerisinde bulunmaktan çok mutluyum dedi.
Özgürlüklerine insanları kavuşturmak gibi bir misyon edindim. E, bunu da bin sekiz yüz kişiyle şu ana kadar başardık. Bugün de sağ olsunlar bütün dernektekiler ve buradaki tekerlekli sandalyesine sahip olanlar tarafından yılın annesi seçildim. Bana güzel bir ödül verdiler.